Adana'daydınız, tarım eylem planını açıkladınız 56 maddelik. Ancak sahaya da indiniz, tarım işçileriyle bir araya geldiniz, çiftçilerle bir araya geldiniz. Yani iktidarın yarattığı bu politikalara baktığımız zaman sanki 56 madde gibi yetmez gibi geliyor. Ya da gerçekten 56 maddede bu sorunlar çözülebilecek mi? Önce onu sorayım size.
Biz Türkiye'de yakın siyasi tarihimizin bir ilkini gerçekleştirdik. Yani seçimlerden çok önce, seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ilk 90 günde ve ilk 360 günde neler yapacağını açıklamaya başladık. İlk başlığımız tarımdı. Dediğiniz gibi Adana'da başladık. Yaklaşık 20 başlıkta bunları açıklayacağız. Ve bunları açıkladıktan sonra bütün Türkiye'den ilgi yoğunlaşıyor. Yeni öneriler geliyor. Yeni fikirler oluşuyor. Bunların bazıları o 56 maddenin her birinin altında daha derine doğru inecek çalışmalar şeklinde gerçekleşecek. Belki o 56 madde 57 olur, 58, 59 olur. Yeni gelen fikirler ve öneriler doğrultusunda biz bunu da tabii ki geliştirebiliriz. Bu statik bir çalışma olarak görmemek lazım bunu. Ama yaklaşık bir yıldır yoğun bir şekilde ilgili tüm taraflarla, tarımla bizzat uğraşan insanlarla, hayvancılıkla uğraşan insanlarla, akademisyenlerle ve ziraat odalarıyla görüşülerek hazırlanmış bir eylem planı bu. Biz sadece genel bir çerçeve koymadık, tarihe, takvime bağlanmış bir detay ortaya koyduk. Dediğiniz gibi tarım alanlarını ziyaret ettik. Tarım işçilerimizle buluştuk. Onların yaşadığı şartları bizzat müşahede ettik.
İzlenimlerinizi alabilir miyim? Nasıl bir manzarayla karşı karşıya kaldınız? Beklediğiniz bir manzara mıydı yoksa biraz daha şaşırtıcı mı buldunuz?
Yani tarımsal üretimle ilgili ciddi sıkıntılar olduğunu zaten biliyorduk. Çiftçilerimizle ciddi problemler yaşadığını biliyorduk. Özellikle maliyet artışı ki gübre, ilaç gibi maliyet kalemleri ki bunlar çok önemli kalemler iki kat artmış durumda. Yani %100'ü aşan zamlar gelmiş durumda. Yine mazot fiyatları çok artmış durumda. Biraz önce bir hayvancılıkla uğraşan bir üreticimizi ziyaret ettik. Bir süt üretme, hayvan üretme çiftliği, süt üretim yeri aynı zamanda. Onların da yem maliyetlerinin çok çok arttığını, yine ilaç maliyetlerinin çok çok arttığını yerinde bizzat görmüş olduk. Maliyet artışı şu anda çiftçilerimizin en önemli sorunu. Ancak Konya Ovası'ndaki ve Türkiye'nin şu anda başka bölgelerinde, Güneydoğu Anadolu'da olmak üzere kuraklık sorunu çok ciddi bir problem. Ülkemiz zaten biliyorsunuz bir küresel ısınmanın ve iklim değişikliğinin etkisi altında şu anda. Bunu fiilen yaşıyoruz, görüyoruz. Tatlı su kaynakları gittikçe daha kıymetli hale gelecek. Daha zor bulunacak tatlı su kaynakları ülkemizde. Topyekün bir su yönetimi çok önemli ve aynı zamanda mevcut su kaynaklarımızı daha verimli şekilde kullanmamız son derece önemli olacak. Tarımda sulama Tarımda verimliliği kat kat artıracak en önemli konulardan bir tanesi. Barajlar yapıldı Türkiye'de ama bu barajlarda biriken suyun tarım arazilerine ulaşması ile ilgili sulama yatırımları maalesef tamamlanmadı. Gittikçe her sene o sulama yatırımlarıyla ilgili bütçede maalesef daralıyor. Yani bundan 8-10 sene önceye bakın, bir de bugüne bakın. Sulama yatırımlarıyla ilgili bütçe azalıyor. Hükümet önceliğini maalesef beton, inşaat, rant, gayrimenkul gibi projelere ayırıyor. Biz mesela diyoruz ki bu Kanal İstanbul'un o kadar bir acelesi yok. Bunu şöyle biraz erteleyin. Elinizdeki kaynağı Türkiye'deki tarımdaki sulama kanallarının ve sulama yatırımlarının tamamlanmasına ayırın diyoruz. Basınçlı sulama sistemi, damlama sulama sistemi, bunlar çok çok önemli. Bunlar olmayınca çiftçilerimiz ister istemez yeraltı sularından yararlanmaya çalışıyor. Ama yeraltı sularının ölçüsüz, kontrolsüz bir şekilde kullanılması hem elektrik o pompalama maliyeti açısından çiftçimizin üzerinde büyük bir yük oluşturuyor, hem de yeraltı su dengemizi bozuyor. Bakın bu Konya Ovası'nda biliyorsunuz obruklar var. Şimdi bu obruklar oluşuyor. Şu anda bir zamanlar Meke Gölü diye bildiğimiz bir tabiat harikası bir gölün önündeyiz. Evet, şu anda göl yok. Uydu fotoğraflarından bakıldığında tam da bir nazar boncuğu görüntüsü olan, masmavi suları olan bir göl bundan 6 sene önce tamamen kurumuş durumda. Çünkü yeraltı sularımız gittikçe aşağı seviyelere doğru çekiliyor. Hem genel anlamda küresel ısınmanın etkisi ama aynı zamanda da sulama kanalları yapılmayınca, hükümet sulama yatırımlarını yapmayınca çiftçilerimizin yeraltı sularını tarımda kullanmasını bir sonucunu da burada maalesef görüyoruz. Bu da ülkemizdeki çölleşmenin çok önemli ispatlarından bir tanesi.
AK Parti hükümeti döneminde bütün kaynaklar tüketilmeye başlandı sizce? Yani baktığınız zaman bir yerde kuraklık, çiftçiler sorun yaşıyor. Aynı zamanda sizlerle de biz de bu ziyaretlere iştirak ettik. Yani herkes iktidardan ciddi anlamda tepkili. Seçim olsun diyorlar ama iktidarsa 2023 diyor. 2023'e kadar gider mi sizce? Yani bir erken seçim meselesine nasıl bakıyorsunuz aynı zamanda?
Şu anda ülkemizde çok ciddi bir ekonomik kriz var. Tarım sektörü çok ciddi bir krizin içerisinde. Ülkemizde bir hukuk ve adalet krizi var. Vatandaşlarımız bunun hepsini yaşıyor, hissediyorlar. Ve şu anda bir seçime gidildiğinde iktidar partilerinin fazla bir başarı ortaya koyamayacağı da ortada. Dolayısıyla şu andaki iktidarın kendi isteğiyle, arzusuyla böyle bir ortamda seçime gitmek isteyeceğini ben zannetmiyorum. Tabii bazı muhalefet partileri bastırıyor, erken seçim isteriz, erken seçim isteriz ama yetki kimde? Mecliste ya da Cumhurbaşkanı'nda yeni anayasaya göre. Böyle bir ortamda Cumhurbaşkanı'nın ülkeyi kendisinin kaybedeceği bir seçime götürmek isteyeceğini ben tahmin etmiyorum. Bir süre daha herhalde deneyeceklerdir. Bir süre daha problemleri çözmeye çalışacaklardır ama bu olmayacak. Zaten biz şu andaki hükümetin bu ülkenin sorularına asla çözüm bulamayacaklarına inandığımız için yeni bir siyasi hareket başlattık. Hangi iş olursa olsun problemlerin çözülmesi için öncelikle dürüst ve işin ehli kadrolara işi teslim etmek lazım. Yani kadroların hem dürüst hem de işin ehli olması lazım. Ülkenin sorunları ancak öyle çözülebilir. Bu kadroların istişareyle çalışması lazım. 1000 biliyorsanız bir bilene soracaksınız. Konunun taraflarıyla görüşeceksiniz. Ama şu andaki hükümet tarımdan, çiftçiden çok uzaklaşmış durumda. Esnaftan, ticaretten çok uzaklaşmış durumda. Adeta Ankara'da bir külliyeye hapsolmuş bir idare zihniyetinden şu anda bahsediyoruz. Bu kadar ülkenin gerçeklerinden uzaklaşmış bir hükümetin de sorunlara çözüm bulma imkanının kalmadığını düşünüyoruz. Bu biraz da kadro meselesi. Yani işi bilen ehil kadrolar olmayınca, dürüst kadrolar olmayınca da ülkenin hiçbir sorununa çözüm üretilemiyor. Tarımla ilgili sorunlar da sadece büyüyor şu anda.
Sahadaydınız, alandaydınız, birçok kesimi dinlediniz. Herkes açız diyor ve kendi çarkımızı bile döndüremiyoruz diyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında konuştu. Yine muhalefete sizlere yüklendi. Neymiş, millet açmış efendim, o zaman doyuruverin diyor. Sizlere diyor, muhalefete diyor. Ne diyeceksiniz?
Bütçenin kontrolü hükümetin elinde. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesini hükümet kontrol ediyor. Bütün gelirlerin toplanması ve onun dağıtılmasını şu anda hükümet yapıyor. Dolayısıyla bu ülkedeki yoksulluk sorunu, açlık sorunu varsa bu soruna müdahale etmesi gereken yine hükümettir. Yani bunu eğer becerebiliyorlarsa, yapabiliyorlarsa yapacaklar. Yapamıyorlarsa zaten bırakacaklar. Yerine başka bir hükümet kurulacak ve yapacak. Yani siz yapın diyorsa o zaman buradan kendilerine seslenelim. O zaman bıraksınlar. Biz gelelim çok daha iyisini yaparız. Ama önce bizim tabii devlet yönetimine gelmemiz lazım ki bu sorunları çözmeye bir noktadan başlayalım ve inanın çok hızlı çözülür. Yani bir kabustan uyanma nasıl hızlı olursa Türkiye'nin sorunlarının bir kabustan uyanma hızında çözüleceğine biz kesinlikle inanıyoruz.
Halkın bu noktada sizlere yorumları oluyor mu? Muhalefetten beklentisi ne? Muhalefet partilerinden ortak olarak.
Halkımızdan kuşkusuz bizlerden çözüm bekliyorlar. Hani iddialı bir çözüm bekliyorlar ama sık duyduğumuz bir başka cümle var. Ne olur bu sorunumuzu dillendirin diyorlar. Bu da çok enteresan bir ifade. Ben bunu çok sık karşılıyorum. Ya ne olur bizim sorunlarımızı siz dillendirin. Niye bunu bizden istiyor halkımız? Çünkü sorunları dillendirecek yeteri kadar özgür bir medya kuruluşu yok. Özgürce yayın yapabilen, vatandaşlarımızın gerçekten derdini haberleştirebilen medya kuruluşumuzun sayısı çok sınırlı. Kendi sorunlarını vatandaşlarımız televizyon haberlerinde, gazetelerde az görünce sanki bunu hükümet duymuyor, bilmiyor zannediyor ve bunu bizlerden bekliyor. Siz ne olur açıklayın, siz bizim sorunlarımızı dillendirin diye. Şimdi sivil toplum kuruluşları ciddi bir baskı altında. Yani vatandaşlarımız Kendi sorunlarına bizlerin tercüman olmasını bekliyor. Problemlerini dillendirmemizi bekliyor. Meslek örgütleri ve sivil toplum kuruluşları da çok yoğun bir baskı altında, korku iklimi içerisinde yaşıyorlar. Kendi temsil ettikleri kitleleri ya da kendi temsil ettikleri meslek gruplarının problemlerini dillendiremiyorlar. Kendi başımıza bir iş gelir mi diye korkuyorlar. Şu anda hükümetin oluşturduğu bu baskı ve korku iklimi sivil toplumu, meslek örgütlerini sindirmiş durumda. Medya kuruluşlarının önemli bir bölümü zaten hükümetin kontrolüne geçmiş durumda. Bir bölümünde işte korkutarak, tehdit ederek istedikleri yönde yayın yapmak için zorluyorlar. Dolayısıyla ülkenin problemleri rahatça tartışılamıyor, konuşulamıyor. Rahatça konuşamayan, tartışamayan, problemlerini ortaya koyamayan bir ülkede sorunlarını çözemiyor. Önce hastalığı teşhis edeceksiniz. Evet, şu sorunumuz var diyeceksiniz ki tedavi aşamasına geçelim. Hastalığın konuşulmasının yasak olduğu, hastalığı ifade edenin baskı altına alındığı, ben hastayım, sorunum var diyenin terörist ilan edildiği bir ülke haline geldi Türkiye maalesef. Problemler dillendirilmezse, problemler konuşulmazsa bu problemlere asla çözüm üretilemez. Şu anda da Türkiye'nin yaşadığı tablo maalesef bu.
HDP'nin kapatılmasını da sormak istiyorum. Yeni bir iddianame hazırlandı. Siyasetin de gündeminde bu. Muhalefet neyi iktidar neyi amaçlıyor böyle? Hem davalar açarak HDP'yi olası bir seçimden çıkarmayı mı göze almış durumda? Hesabı ne olabilir sizce? Nasıl değerlendiriyorsunuz ikinci iddianame?
Bu hükümetin kafasında hangi plan vardır, zihinlerinde hangi tilkiler dolaşıyordur, bunu bilmemiz bizim zor. Biz çünkü açık, şeffaf ve hep hukuku önceleyen bir siyaset çizgisi izliyoruz. Biz bu ülkenin sorunlarının ancak meşru demokratik siyaset zemininde çözülmesi gerektiğini söylüyoruz. Ve biz prensip olarak siyasi partilerin kapatılmasına karşıyız. Yani A partisi, B partisi, C partisi önemli değil. Yani şahısların mevcut yasalara göre suç unsuru taşıyacak eylemleri ya da ifadeler olabilir. Mahkemeler bunları alabilir ama bir kurumu tüzel kişilik olarak cezalandırmak, tüzel kişilik olarak kapatmak, hele hele bu bir siyasi parti ise biz bunu doğru görmüyoruz. Kaldı ki yakın siyasi tarihimiz bunu defalarca ispat etmiştir. Çok parti kapatılmıştır Türkiye'de. Ama kapatılan her partinin ardından aynı siyasi çizgiyi izleyecek bir başka parti kurulmuştur. Bunun örneği o kadar çok ki şimdi isim vermeme gerek yok yani. Dolayısıyla bunlarla insanları uğraştıracağınıza varsa eylem ya da ifade olarak suç unsuru olan konular, yani bunların bağımsız ve tarafsız mahkemeler tarafından ele alınması lazım. Ama altını tekrar çizeyim, bağımsız ve tarafsız mahkemeler tarafından ele alınması lazım. Mahkemelerin, genel anlamda yargının bu kadar yoğun bir siyasi baskı altında tutulduğu bir dönemde siyasi içerikli hiçbir davanın kendi hukuk mecrasında akıp gitmediğini de gayet iyi biliyoruz. Siyasi içerikli tüm davalar şu anda hükümetin bizzat nokta atış talimatlarla yön verdiği, etkilediği davalardır. Dolayısıyla bağımsız ve tarafsız çalışmayan bir mahkemenin Alacağı kararda ne kadar güvenebiliriz? Bu da tabii bir başka önemli sorun.
Çok teşekkür ediyorum. Sedat Peker'e de sormak istiyorum ama zaman yok.